Sabotaj. Bankanız yandı. Endişelenmeyin. Eşyalarınız kurtarıldı. Yeni bir şube için hazır. Tamam.
You must be the kid whose bank burned down.
Bankası yanan çocuk sen olmasın. Merak etme. Burada böyle şeyler olmaz ama yine de bir şeyler vaat edemem.
It was Tony, wasn't it?
Hani şuraya bir tane şöyle bir yerleştireyim şöyle. Şurada kalsın. Üf. Para makinesi en önemlilerinden. Şöyle şurada kal. Ee, dur bakayım bir dakika. Kesme makinesi. Lan arkadaş. Yani tamam. Sandalyeler, A T M'ler havaya çıkmış. A T M'yi koyduk. Şöyle. Güzel yerleştirelim bari. Madem ki dağıttılar bizi. Hepimizi perişan ettiler. Tamam. Ya var ya, kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Her şeyi kurtardılar ama yerleştirmesi biraz sıkıntı oldu. Burada kal. Ee, sen gel.